Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Şimdi bugün yavruların 5. günü oldu. 5 günlük oldular. Belki de 4 günlük mü yoksa? 5 günlük diyelim. Düz hesap olsun. Yavruların hepsinin durumu iyi. Hemen hemen hepsi aynı ebatlarda ama bazılarının kafaları <laughs> biraz daha büyük. Mesela şunun kafası büyük. Şununkine baksana ya. Şu kafaya bak ya. Bella. Bella da burada. Bella artık Bella'yı seviyorum görüyorsunuz. Ama her an beni böyle ısırabilir. Zaten şort giymişim. Bacaklarımı böyle parlak görüp dalmazsa iyidir. Yani yemeğini bırakıp buraya geldi. Tamam Bella, bir şey yapmıyorum. Bak önüme geçti. Yavrularla önümü hemen set yaptı. Yemeğini şuraya koy da yesin bari. Yemeğini koy şuraya. Yemeğini bırakıp buraya geldi. Bugün arkadaşlar sabah öğününü çok iyi iştahlı yemedi. Bugün daha iştahlı. Kim o? Pali! Ne yapıyor orada? Ey! Paris! Bak Paris dedim hemen bak. Ağzına kaldı yemek ya. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam kızım. Tamam tamam, ben, Allah belanı ver Paris. Arayı tam düzelttik, geldim buraya. Paris de kaçtı oradan herhalde. Tamam tamam. Tamam kızım, sen yemeğini ye. Onları ye bak, onları yere dökme. Hırtlağına kaldı yemek ya. Konserve döktük arkadaşlar. 2 tane konserve döküp şey yaptım. Bir de mamayla karıştırdık. Biraz da mama attım içine ki mamadan da yesin. Şu an bana da cins cins bakıyor ya. Oğlum ben getirmedim lan Paris'i. Bana ne bakıyorsun? Tam barışmıştık, şimdi bana da cins cins bakıyor. Paris'i benim getirdiğimi zannediyor herhalde. Ondan bana biraz böyle şey bakıyor. Şu surata bak, surata. Pali! Bak Paris deyince hemen şey yapıyor. Paris gel bakayım Paris. Hani Paris? Pali! <laughs> Yok yok tamam, Pali yok. Bellaç var tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Benimle alakası yok Paris'in. Tamam, benimle alakası yok. Kendi geldi oğlum. Bizi takip etmiş. Bizi takip etmiş. Bizle alakası yok.
Oğlum bana dalar ha, öyle yapma. Tamam Bella, tamam kızım. Abi ne biçim korkutucu bakıyor biraz ya. Nasıl kolluyor yavrularını ya. Arkadaşlar kilosu bayağı bitti yani. Kilo kalmadı Bella'da. Çok fit bir şekilde geldi. Kemiklerini sayabiliyoruz. Yemeği de bazen iştahsız oluyor. Bazen yiyor. Şimdi çok iyi yedi mesela. Bayağı bak çok az bıraktı tabakta. Sabah öğlen akşam veriyoruz yemek yesin. Yavrulara iyi baksın. 10 yavrusu var. Kilosu da yerine gelsin diye ciğerli makarna yapıyoruz ona. Ciğerli makarna yiyor güzel bir şekilde. Günde bir kere ciğerli makarna, işte konserve veriyoruz. Sade konserve. Şimdi akşam önünde bakın hava karanlık, dışarısı karanlık. Şu an saat 8.30-9 civarları. Bunun yemek sistemi farklı. Diğer köpekler gibi değil. Daha farklı bir besleme yapıyoruz buna. Daha sonra yine gece beslemesi oluyor. Yiyor yani ama bazen iştahsız yiyor. Tabağına bırakıyoruz. Gelip yiyor kendisi gene. Ama yavrularına iyi bakıyor. Tertemiz. Salyası yok. Yavrular temiz. Hayretler içerisindeyim. Bella'nın yavruları böyle tertemiz, pırıl pırıl. Biz bunları salya canavarı olacak diye düşünüyorduk ama yavrulara gerçekten iyi bakıyor. Bir de annelik içgüdüsü harika gerçekten. Onları hiç bırakmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Paris çok iyi bir anneydi. Bella da gerçekten çok iyi bir anne. Yalnız biraz daha yavrularına daha fazla şey gösteriyor. Bağlılık gösteriyor. Hiçbir yere gitmiyor. Zorla getiriyoruz dışarıda tuvaletini yapsın diye. Yani zorla. Bakalım bu kaç gün daha böyle sürecek. İnşallah böyle devam eder. Bir 40 gün, 45 gün. İnanın tuvaletini de buraya yapmıyor yani. O konuda da rahatız. Yani dışarı çıkarttığımız zaman, zorla çıkarttığımız zaman tuvaletini yapıyor. Aferin. Neyse bu video şu an çekiyorum arkadaşlar. Saat 8.30-9'a geliyor herhalde ama şu an yükleyeceğim. Artık 10'da yüklenmiş olursa açacağız. Bugünün taze videosu olarak siz de izlemiş olursunuz. Bugün yavruları ilk defa sevdim. Gerçi videoda sevdim bilmiyorum ama yavruları ilk defa sevdim yani. Şimdi sevemem. Az önce bir Paris'in yüzünden bir agresiflik oldu. Ama bugün ilk defa yavruları sevdim. Dilini çıkarmış dışarıya.
Yine bana böyle bir değişik bakıyor Bella. Şimdi arkadaşlar köpeklerde şöyle bir şey var. Birbirlerinin isimlerini biliyorlar bakın. Şimdi birazdan Lady'ye bağıracağım. Bakalım ne yapacak. Lady! Evet. Şimdi şöyle yapalım. Lady'ye bağırdık. Kızdı. Şimdi başka bir deneme yapacağız. Lady'ye kızdı arkadaşlar. Nasıl var ya, nasıl böyle şey biliyor musun? Şimdi biraz duralım. Şimdi Rümeysa'ya bağıracağım. Bakın Rümeysa'ya bakalım aynı tepkiyi verecek mi? Rümeysa! Rümeysa! Bakın Rümeysa'ya vermedi. Şimdi Paris'e bağıracağım bakalım. Paris! Hani Paris? Ya var ya gerçekten aklına kurban oldum. Bak şuraya bak ya. Şimdi Fatih. Fatih, hani Fatih? Abi bu bana hırlıyor ya. Yemin ediyorum siktir git diyor başımdan. <laughs> Senin diyor benden mi oynuyorsun? <laughs> Yemin ediyorum bu bana hırlıyor. Ben gideyim, bir anda çakılacak gibi duruyor şöyle. Anam. Abi Bella'nın yüzüne de böyle bir korkunçluk geldi, tatlılık geldi, her şey geldi yüzüne yani. Bella! Aferin kızıma benim. Tamam kızım ben gidiyorum. Benimle aranda. Tamam. Tamam tamam. Hani narkoz? Narkoz. Aslanım benim. Tamam kızım tamam. Sen yavrularını emzir tamam. Hadi öpüyorum seni Bella. Çok öpüyorum. Hadi görüşürüz. Hadi hayırlı geceler.